Evet Ahmet abi.
Bak gene dört. Gene dört. Eşlemiyor.
Şimdi ilk defa görüyorsun, her gün geliyorsun hemen hemen.
Bülent.
İlk defa buralara çıktı. Bu parayı alırsan ne yapacaksın?
Ne yapayım Bülent? Söyle.
Vallahi bir tane BMW X6 yakışır abi.
Alacak arabayı. Servisini kim ödeyecek ondan sonra? Siz mi?
Ya zaten biz her ay bizden aldığın bir para var yani.
Tamam. Siz ödeyeceksiniz.
Her ay bizi haraca bağladın zaten yani. Bizden alırsın servisini. Hatta benzin parası da dahil yani.
Gördün mü Bülent ne açtı? Kaç tane açtı?
Sen bunlara alışıksın abi.
Kaç tane açtı?
Zaten 5 olmasa açmıyor abi.
Hepsi rakamların nedir?
10 TL.
Utanma, sıkılma, söyle.
10 TL.
Tamam. Allah'tan ümit kesilmez.
Sen onlara alışıksın ya. Bizim amacımız en yukarısı. Artık bir tane güzel bir X6 alırsan bizi gezdirirsin herhalde.
Bu parayı alabilir miyiz? Alamayız.
Ya tamam, biraz da borçlanırsın üstüne. Ne kadar 50 bin euro olsa 1 milyon lira falan burada yani.
Tamam. Yarısını da siz ödeyeceksiniz bana.
Zaten onu da bizden alırsın.
<laughs>
Onu da alırsın, merak etme. Sen taksite bağlan da. Biz öderiz onu da. Sen merak etme abi.
Allah duysun sana. Olursa ben de yapacağım bu söylediğini.
Vallahi yap ya.
Olursa ben de yapacağım.
Bir tane hayat var zaten. Bak yarın öbür gün 70 yaşına gireceksin. Gerçi daha yaşın çok genç ama 70'e daha çok var. Doğru mu?
Yapacağım. Bülent.
Beraber gider bakarız.
Tamam. Vallahi eğer olursa seni beraber yanımda götüreceğim. Sen seçeceksin, ben ödeyeceğim.
İyi tamam, öyle yaparız. Vallahi.
O zaman bilgi işleme söyle, yarım saat atsın benim makineyi, alalım.
Yarım saat senin makineyi açalım.
Ha.
Lan öyle olsa anamı oturturum, anamın makinesini açtırırım. Senin makineyi niye açtırayım?
Açtı.
Öyle bir şey var mı? Hadi. Hadi. Evet, İzmir'den Ahter Hanım yazmış. İlla benim şansıma da bir iki oynayın. Ahter kusura bakma, şansına Ahmet abi düştü. Ahmet abi senin şansına bir iki oynayacak tabii.
Oynuyoruz zaten.
Oynuyorsun. Tamam, bunlar senin şansın olsun. Zaten bugün alacağını da aldı bizden. Şimdi en üstü istiyoruz. X6 için. Bütün mücadelemiz o.
Vallahi <clears throat> Ahter Hanım'ın şansı yok. Vallahi kaybedersen senden alır parayı, sana söyleyeyim yani. Alırız değil mi Ahmet abi?
Verirse alırız. Niye almayalım?
Sen alırsın. Sen öbür tarafta bile majörü kazandığın zaman Grand'ı etrafa dağıtılan parayı bile istedin utanmadan ya.
Mecburum. Benden aldılar.
Ne o makinenin <laughs> özelliği oydu. Sen kazandın, onlar da alt tarafı ondan bile para istedim ben.
Oğlum 14 bin lira adam başı para aldılar.
Geç 2 gün önce de sen kazandın, yenge olduğu gibi alttaki parayı da o aldı. Karı koca aldınız yani.
Söyleye söyleye zaten nazara getirdiniz bizi.
Gelmiyorsun abi, gelmiyorsun nazara falan. Gelme de zaten yani.
Bak hiçbir şey açmıyor.
Açmaz, daha mıknatıslar dolacak da yoncaları atacak da. Ama sen bu numaraları yemezsin zaten abi ya. Ben niye erken saatte geldiğini anladım biliyor musun abi?
Hı.
Çocuk yok, yenge yok. Değil mi? Karışan yok, eden yok.
Ne yapayım evde?
Yok, aynen öyle. Ne yapacaksın evde? Ne çakal makine ya Allah.
Atmıyor Bülent, atmıyor bak, atmıyor. Sonra da vurduğun zaman böyle diyorsun ki niye vuruyorsun abi?
Vurma ya. Daha ne versin ya?
Vurunca atıyor işte bak.
Ya vurma, vurunca veriyor mu ya? Sende bir şiddet eğilimi var ya.
Okşayım mı? Okşayım mı Bülent?
He?
Okşayım mı?
Ahmet abi sende bir şiddet eğilimi var.
Okşayım mı? Okşayım mı Bülent?
Acaba küçükken diyorum başına bir şey mi geldi yani?
Bülent okşayım mı? Ha okşadık. Ne oldu?
Küçükken başına bir şey geldi mi abi? Böyle vallahi kavga, dövüşle ilgili dövdüler mi seni hiç?
Ya kaza geçirttiydi. Yo kaza geçirttiydi. Kaza geçirttiydi.
Ağır bir darbe var sende yani. Baya bir travma geçirmişsin belli yani abi.
Vapurdan düştüydü.
O bir şey yapmaz abi vapurdan düşmek ya.
Yapmıyor mu?
Vapurdan düşmek ne yapacak ya? Denize düşeceksin.
Ben kayalara düştüydüm.
Vapurdan kay.
Ha.
O da olur yani. Biri atmıştır seni oradan abi.
Ve herkes denize düşer, kuma düşer, biz kayaya düştük.
Vallahi ben sana... İşte belli abi. Kesin biri atmıştır seni oraya. Orada da muhalefet olduysan double'ı bekliyorum ama double'ı da atar mı sence hemen?
Yok.
Atmaz mı?
Bir defa titremedi makine Bülent'te. Titrese atacak bir şeyler de. Öyle hissediyorum ama olmuyor işte. Titreme yapmıyor makine. Bu makinede titreme özelliği yok.
Ya ilk defa şuralarda ya 434 bin. Sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer bunu da kazanırsan abi bir tane kitap yazsan. Kitabın yok satar abi.
How is it, my friend?
Bet.
Look, from 5 million?
Yes.
Really?
Yeah. Bülent hungry.
From unbelievable. On 5 cents from 5 million, including all. Oh, how possible, Bülent like this?
Where is your card? You play?
How possible? My card?
You play?
Yes, I'm lost. I lost everything. Where is my card? Here, here in machine.
Bir defa titremedi be makinede. Nasıl işte bu iş? Böyle bir şey olur mu be böyle bir iş?
So you want to put me some...
No, tamam.
Why you ask me about card then?
I say you play, you not play.
You know, something <laughs> not important. What are you doing? <laughs>
He, bundan sonra ben bırakırım.
And look now, will be nothing. As usual. Thank you.
Bak şimdi Bülent 20 bonusta kaç para verecek bak seyret.
Look, Bülent. 40 cents. What is it? 40.
Ha.
40. What is it?
Maşallah. Hiçbir şey vermedi.
Bak kızları bir tane daha atsa patlayacak da atmıyor.
Yeah. 3 games, 20 times, 40 cents. What is it?
Al.
See?
Ha, Almanca mı oynuyorsun sen? Abi şansın bol olsun. Yani double'a düşersen.
Güle güle Bülent, güle güle kardeşim.
Öpüyorum seni abi.
42.
Güle güle.